Piyasa yükselirken konuşmak ve özellikle olumlu konuşmak elbette çok kolay. Fakat piyasa düşerken, her şey çok kötüyken, her taraf kan revan iken konuşmak ve bir şeyler anlatmak gerçekten çok zordur. Bu zamana kadar yapmış olduğumuz bütün videolarda altcoin'lerin geleceği ile ilgili ve anlık durumları ile ilgili zaten detaylıca olumlu ve olumsuz görüşlerimizi net olarak bildirdik. Bu video özelinde de gelecekte bahsedeceğimiz coin'lerin fiyatını tam olarak tabii ki bilememekle birlikte temel verileri, teknik verileri bir şekilde harmanlayıp globalde neler olacağı ile ilgili birleştirdiğimiz zaman aşağı yukarı coinlerin fiyatlarının nereye doğru gidebileceğini tahmin etme ihtimalimiz de elbette söz konusu. Elbette video içerisinde anlatacağım konular benim şahsi fikirlerim olacak. Herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi olarak algılanmamasını rica ederim. Çünkü bunlar benim kendi araştırmalarım ve bakış açımı bağlayan konular. Yanılma ihtimalim de her zaman elbette söz konusu. Ve özellikle herkesin kişisel risk algısı farklı olabildiği için projeleri de kesinlikle kendisine göre incelemesi, buna bağlı olarak bir işlem stratejisi belirlemesi de gerekecek. Bunların dışında tabii ki yapacağımız tahminleri de sağlam zeminlere oturtmaya çalışacağız. Videomuza bu çerçeve içerisinde bakarsanız daha fazla keyif alabileceğinizi düşünüyorum. Zira yaptığımız bütün videolar herhangi bir şekilde tavsiye vermek niteliğinde değil, eğitimsel bazı olarak sektör içerisinde kendimizi nasıl geliştirebiliriz bunları aktarmak üzere kurulu. Şimdi öncelikle videomuza bir soruyla başlayalım. Neden bir boğa koşusu bekliyoruz? Bunun cevabını net olarak verebilmemiz için makroekonomik koşullara ve dünyayı bekleyen politik ve siyasi aksiyonlara bakmamız gerekecek. Yaşadığımız son birkaç sene içerisinde özellikle dünyada faiz artırımlarıyla beraber gelen sıkılaştırmalar ülkelerde deflasyonist bir ortamın oluşmasına sebebiyet verdi. Yani deflasyondan kastımız düşen bir enflasyondan bahsediyorum. Merkez bankaları öyle bir piyasaların canını daralttı ki adeta limon gibi piyasaları sıktı. Fakat gelmiş olduğumuz bu son noktada artık bunu yapamayacak bir durumda olduklarını belirtmek isterim. Özellikle ABD tarafında Merkez Bankası öyle bir para politikası gerçekleştirdi ki sürekli faiz artışları gerçekleştirdi. Sıkı para politikası uygulamasına geçti ve bu banka batışları, şirket batışları, işsizlik konularının ön plana çıkması gibi durumları kendi önlerine getirmiş oldu. Hal böyle olunca da artık ABD Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell faiz indirimleriyle ilgili açıklamalar yapmaya başlamış vaziyette. Bu konuşmalara bağlı olarak da işte önümüzdeki dönemde bir dolar bolluğu ve buna bağlı olarak özellikle para piyasalarına bir dolar enjekte etme ihtimalini tekrardan sizlere hatırlatmış olalım. İşte kriptolara para girişinin nasıl olacağını, kaynağın nereden olacağını bu şekilde açıklayabiliriz.
Bunun dışında tabii ki ABD'de gerçekleşen gelişmeler kriptolara oldukça pozitif bir şekilde yansımış vaziyette. En önemli başkan adayı Donald Trump özellikle seçimlerde başkan olma yolunda koca koca adımlarla ilerlemeye devam ediyor. Son yaşanan olayları sizlere anlatmıştım biliyorsunuz. Bu da işte kriptoyu şu an itibariyle ve önümüzdeki dönemde net olarak pozitif bir şekilde etkileyecek bir olay. İşte bahsetmiş olduğumuz bu olaylar dahi kripto paralarda bir boğa koşusuna doğru ilerleyebileceğimizi gösteren sinyaller olarak aslında karşımızda durmakta. Başta size bahsetmiş olduğum temel ve global veriler de aslında bunlardan ibaret şu an itibariyle. Şimdi isterseniz önümüzdeki boğa koşusunda altcoin'lerde nasıl bir beklenti içerisine girebiliriz? Bunları bir inceleyelim. Bir uyarı olarak şunu tekrardan hatırlatmak isterim arkadaşlar. Bahsedeceğim altcoin'lerde dediğim gibi net bir fiyat tahmini yapmak söz konusu değil. Ortalama bir rakamı belli bir çerçeveye oturtarak sizlere aktaracağım. Tekraren şunu da söylemiş olalım. Bunlar sadece bir fikir arkadaşlar. Hani piyasada portföyleri nereye kadar taşıyabiliriz? Ortalama seviyede bunları gözlemleyebilmek açısından bunları söylüyorum. Yoksa buradan şöyle bir çanta yapalım da şöyle voleyi vuralım şeklinde bir bakış açısı kesinlikle bizde bulamazsınız. Dedik ya, sağlam bir çerçeve. Daha önceden de bahsetmiş olduğum kripto toplam piyasa değeri grafiğini sizlere aktarmak istiyorum. İzlediğiniz grafik aylık bir grafik ve burada boğa döngülerinde veya boğa sezonlarında piyasa ne kadar yukarıya gitmiş bunu gözlemliyoruz. İşte 200x gitmiş bir dönem, bir dönem 15x gitmiş. Buradan önceki boğa sezonu esasen bu arkadaşlar ve 2020-2021 yıllarını, hatta 2022 başını kapsayan bir dönemden bahsediyoruz ve burada 15 katlık bir piyasa büyümesi gerçekleşmiş. Yani yaklaşık 170 milyar dolar seviyelerinden kalkmış yukarıda 2,5 trilyon dolar seviyelerine kadar yükselen bir piyasa toplam büyüklüğü görmüşüz. Şimdi bu büyüklüğü aslında göz önünde bulundurarak biz Bitcoin'de ve altcoin'lerde nereye doğru ilerleyebiliriz? Bunun tahminlerini yapmaya çalışacağız. Benim naçizane düşüncelerim şunlardı. Özellikle spot Bitcoin ve spot Ethereum ETF'lerinin gelmesiyle birlikte, daha doğrusu Ethereum ETF'i gelecek. Ethereum ETF'i geldikten sonra altcoin ETF'lerinin gelmeye başlamasıyla birlikte ben piyasaya daha fazla paranın enjekte edilebileceğini düşünüyorum ve buna bağlı olarak da bir yükseklik beklentisi içerisindeyim. Ve şu an yaklaşık 2.3 trilyon dolar seviyelerinde olan piyasa büyüklüğümüzün yaklaşık 8-10 trilyon dolar bandına doğru gidebileceğini bu boğa koşusunda tahminlerim içerisinde koymuş vaziyetteyim. Bu da özellikle dip seviyeden, yani boğanın başlamasından önceki dip seviyeden yukarıya 6 katlık bir yükselişin gelme ihtimalini bizlere gösterir.
Bu şu demek değil, yani mesela Bitcoin 6 kat mı gidecek, Ethereum 6 kat mı gidecek? Hepsi hacmine bağlı olarak veya sektörüne bağlı olarak belli kademelerde yukarıya gitme potansiyeli taşıyacak. Şimdi Bitcoin şu an hangi seviyelerde? 64-65 bin dolar. Hadi diyelim 60 bin dolar. 6 kat gittiğinde burada farklı bir senaryo görürüz ki şu an için böyle bir beklenti içerisine girmek birazcık erken olabilir. Yani 2025'in sonlarına doğru veya 2025'in yarısına doğru böyle bir senaryo var arkadaşlar. Bu da 300-350 bin, 360 bin dolar seviyelerinin Bitcoin'de gözükmesi anlamına gelir. 6x'lik bir yükselişin. Bunun da benim kısa vadeli beklentilerim içerisinde olmadığını ifade etmek isterim. Bitcoin'de biraz daha makul seviyelerin gelme ihtimalini ben düşünüyorum. Yani uzun vadede bu rakamın dahi üzerinde bir fiyatlama gelme ihtimali de söz konusudur. Onu ayrı bir şekilde konuşmuş olalım. Şimdi bahsetmiş olduğum bu grafiğe bağlı olarak, yani 6 katlık bir piyasa yükselişine bağlı olarak belli başlı mekanizmalar koymuş vaziyetteyim altcoin fiyat tahminlerinde. Tekraren hatırlatmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, ben buradaki projeyi alayım da 6 kat gitsin, 15 kat gitsin gibi bir beklenti içerisinde olmamak lazım. Burada göstereceğim projeler sadece eğitimsel bazı olarak hani hangi projede nereye doğru bir hedef koyulabilir, bu hedefe gelme ihtimali taşıyordur. Eğer ben ileride bir take profit yapacaksam veya buna benzer bir proje satın aldıysam ileride adımlarımı nasıl atabilirim? Buna bir cevap bulabilmek açısından aslında onu söylemiş olalım. Yoksa buradaki projelerin hiçbiri hedefe dahi gidemeyebilir. Şimdi burada 4 kademeye ayırdım fiyat tahminlerimizi. Birincisi az risk az kazanç başlıklı. Burada 3x ve üzerinde bir yükseliş potansiyeli taşıyan projeler var. Bir diğeri az risk orta kazançlık kısım ve burada da 6x'lik ve onun üzerinde bir yükselme potansiyeli taşıyor. Orta risk orta kazançlı bir kısım. Bu da 10x ve üzerinde bir kazanç barındırıyor bizlere arkadaşlar. Bunun dışında çok risk çok kazanç 15 katlık bir yükseliş ve üzerinde bir yükseliş potansiyeli taşıyan projeleri gösteriyoruz. Şimdi ilk projemizi açtığımız zaman elbette burada Bitcoin ile karşı karşıya kalacağız. Bitcoin'de 3 katlık bir yükselişin makul bir seviye olabileceğini söyleyebiliriz. İkinci projemize geldiğimiz zaman Ethereum. Ethereum şu an 3000 dolar seviyelerinde, 3000 dolardan 10.000 dolara rahat bir şekilde gitme potansiyelini bütün analistler söylüyor bildiğiniz üzere. Bunun dışında bakıldığı zaman XRP projesi önümüze geliyor. XRP'de tabii ki 3 katlık bir yükseliş makul bile olabilir. Buradan daha fazla yüksek beklentilerde söz konusu. Özellikle eski en yüksek seviyesine gelmemiş bir XRP'den bahsediyoruz. Ben minimum 3x olarak koymuş vaziyetteyim. Burada özellikle ilerleyen dönemlerde, yani 2024-2025 yılı içerisinde biz XRP davasında bir artık net olarak çözümlenme bekliyoruz. Özellikle Trump gelirse daha hızlı çözüleceğini düşünüyorum. O yüzden burada da böyle bir beklentimiz söz konusu. Bunun dışında Solana'yı koymuş olacağız. Solana'da da aynı şekilde. Bunlar biraz ağır toplar arkadaşlar ve bu ağır toplardan işte bu miktarlar beklemek lazım. Şimdi bazı arkadaşlar geliyor diyor ki XRP 0,60 dolar. Buna karşılık Ethereum 3000 dolar. Şimdi 0.60 ile 3000 dolar arasında ne kadar bir fark var diyor. XRP 3000 dolar olsa ben ne kadar para kazanırım? Kaç x'lik yükseliş yapmış olacak? Şimdi arkadaşlar bu kriptoda hiçbir şey bilmeyen bir kişinin düşünce yapısını aslında ifade ediyor. Çünkü arz yapısı, toplam arz, dolaşımdaki arz diye tabirler var. Yani bu üründen kaç adet var? XRP'den kaç adet var? Ethereum'dan kaç adet var? Sen buna bağlı olarak bir bakış açısı ortaya koyman lazım. Bunu zaten öğrendiğin zaman XRP'nin hiçbir zaman 3000 dolar olma ihtimalinin söz konusu dahi olamayacağını işte anlıyorsun. Bunların da aslında böyle düşünen arkadaşlar için anlaşılabilmesi açısından bu tarz videolarımızın önemli olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında az risk orta kazanç kısmına geldiğimizde burada ilk olarak avax projesini görüyorsunuz. Avax bence ederinin bayağı altında bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Bu benim fikrim. Bunun dışında Chainlink projesi sunmuş olduğu araçlar neticesinde Chainlink projesinin çok da fazla bir muadilinin olmadığını biliyoruz. Buna bağlı olarak belli bir yükseliş sezonu geldiği zaman burada az risk orta kazanç kısmına girebilen bir proje olacağını düşünüyorum. Bunun dışında elbette Near protokol var. Near protokole baktığınız zaman şu an ortalama 6 dolar seviyelerinde. Eski en yüksek seviyelerine baktığınız zaman 20 dolarlarda bulunuyordu ve buradan dahi baz aldığınız zaman Near'ın gidebileceği yerleri az çok tahmin ediyorsunuz ki düşüş sezonunda en fazla ayakta kalan ve sonrasında özellikle renderla beraber ciddi potansiyeller taşıyan bir proje olmuş idi ve nerelere geldiğini hep beraber görüyoruz. Bir diğer projemiz önemli bir katman 2 projesi olan Matic Polygon projesi arkadaşlar ve Matic Polygon da aslında diğer katman 2'lere bağlı olarak özelliklerinin ön plana çıkması ve bence yaptığı işler diğerlerine birazcık daha kalite attığı için Matic Polygon'un burada yer bulabileceğini ve böyle bir potansiyel taşıdığını düşünüyorum. Peki orta risk orta kazanç kısmına geldiğimiz zaman burada ortalama 10 katlık bir kazançtan bahsedilebilir. Burada ilk olarak Kaspa projesine geliyoruz. Kaspa'nın piyasa değeri şu an 4 milyar dolar seviyelerinde, böyle bir potansiyel bence taşıyan bir proje arkadaşlar. Arkasındaki komünitesi gayet iyi bir komünite. İşleyiş biçiminden vesaire çokça bahsetmiştik ve bu dönemde ilerleyişini sürdürecek çünkü özellikle son dönemlerde düşüş dönemlerinde dahi kendisini koruyabilen, fiyatını koruyabilen, hatta yeni en yüksek seviyelere dahi çıkabilen projelerden bir tanesi olmuş idi. Bunun dışında baktığınız zaman Maker projesi hitap etmiş olduğu alana bağlı olarak en iyi projelerden bir tanesi olmasından kaynaklı. Tabi bu projelerin arz yapıları da önemli arkadaşlar. Onları da dikkate almanız lazım. İyi bir proje ve burayı hak ediyor. Bence böyle bir potansiyel taşıyor. Bunun dışında elbette Render projesi son zamanlarda düşüşler oldu. Ciddi düşüşler oldu. Bazı isim değişikliklerinden kaynaklı bazı kafa karışıklıkları oldu. Bence o da birazcık etkiledi arkadaşlar. Ama Render'ın özellikle dirsek teması kurmuş olduğu reel hayattaki şirketlerden kaynaklı önünün açık olduğunu düşünüyorum.
Bunun dışında Injective projesi defalarca kez anlattık. Bana kalırsa Eder'in altında bir katman bir projesi arkadaşlar. O yüzden 10 katlık. O yüzden orta risk orta kazanç grubuna giren bir proje olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim son olarak çok risk çok kazanç durumuna. Burada elbette bu kullanmış olduğum cümlelerden dahi bir şeyler çıkarılması lazım. Eğer çok kazanç istiyorsan çok fazla riske girmen lazım. Çok riske girersen de çok fazla kaybetme ihtimalin var. Her zaman bunu unutmamak gerekiyor. Şimdi geldiğimiz zaman Akash Network, bunlar gelişime açık ve hala fiyat yapısı tam olarak oturmamış projeler. Bundan kaynaklı böyle bir senaryo içerisinde girmiş vaziyette. Aynı şekilde Synthetix projesine geldiğiniz zaman çok iyi bir alana hitap ediyor fakat bunun karşılığını da henüz görememiş bir proje olarak yorumunu bizlere yaptırtıyor. Son olarak bakıldığı zaman Flux projesi arkadaşlar bence muadili az bir proje ve hitap etmiş olduğu alandan kaynaklı çok risk çok kazanç grubuna giren bir proje olduğunu düşünüyorum. Şimdi anlatmış olduğumuz projeler fazlaca olduğu için bunların tam olarak detayına giremiyoruz. Şu haliyle bile videonun uzun olduğunu siz görüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden herkesin bu projeleri teker teker araştırmasını iyi olabileceğini ben düşünüyorum. Tekraren söylemiş olalım. Bakınız altını çizerek söylüyorum. Göstermiş olduğum bu hedefler sadece birer tahmin. Ha, bu seviyelere gidebilir. Böyle bir ihtimal söz konusu fakat gitmeyebilir. Bunlar benim şahsi fikirlerim. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Elbette anlatımlarım içerisinde yatırım tavsiyesi bulunmamaktadır. Kripto piyasasının çok yüksek riskler barındırdığını hiçbir zaman unutmayın. Büyük oynarsanız büyük kaybedebilirsiniz. Bakın bunu unutmayın arkadaşlar. Gereksiz hiçbir şekilde riske girmeyin. Dolar maliyeti ortalamasını bütün yatırım hayatınıza empoze edin ve buna bağlı olarak iş ve işlemlerinizi gerçekleştirin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.